BİM marketlerde haftalık indirimler başladı. Hadi gelin bakalım hangi ürünler ne kadar indi. Şafak markasının 2 kilogramlık toz şekerlerinin fiyatları 87 lira 50 kuruştan 82 lira 50 kuruşa indi. Bakliyatlarda indirime girdi. 1 kilogramlık yeşil mercimekler 67 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa indi. 1 kilogramlık kuru fasulyelerin fiyatları da yine 62 lira 50 kuruş. 2,5 kilogramlık pilavlık yerli pirinçlerin fiyatları da 147 lira 50 kuruştan 132 lira 75 kuruşa indi. Yurdum marka 560 gramlık garnitür konserveleri 39 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa indi. Bol Bol markasının 870 gramlık az yağlı mayonezleri 68 lira. 840 gramlık %75 yağlı mayonezler ise 86 lira. 1 kilogramlık ketçap çeşitlerinin fiyatları da 63 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa indi. Destan markasının onlu paket kabartma tozu ve vanilyaları ise 9 lira 75 kuruş. Ve BİM marketlerdeki daha birçok indirimi öğrenmek için YouTube'a alışveriş rehberim yazarak oradan ayrıntılı videomu izleyebilirsiniz. Bu gördüğünüz indirimler 12 Aralık akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.